Merhaba arkadaşlar, bugün size dokuz Mart iki bin yirmi beşte yapılan Y D S sınavından bahsedeceğim, İlkbahar sınavından bahsedeceğim. Yani ÖSYM yani özellikle kelime bilgisinde kelime yani adverb, verb, subjektif işte sıfat, sıfat, zarf bunlar, bunlarla ilgili kelime bilgisinde yani terslerden soru geldi. Bir de dimensiyon, dimensiyon, şimdi nasıl telaffuz ediliyor tam bilmiyorum ama dimensiyon diye bir kelime onu sordu. Yani o dikkatimi çekti. Yani o kelime ben bir kitap okurken denk gelmiştim. Çok enteresan. Yani paragraf soruları zorladı. Bazı paragraf soruları uzundu. Yani bilgi ölçüyor bir yandan. Mesela bir tane olumsuz, olumsuzluk bildiren bir yani hangisi doğru değil, değil, doğru olabilir. Yani çok farklı tarzlarda sorular karşımda çıktı. Yani bu piyasadaki yayın evleriyle pek alakası olmayan, yani ilgisi olmayan sorular yani. Bazen böyle ters köşe yapıyor yani ÖSYM. Gerçi o soruları hazırlayanlar yani soruları görmüyor yani böyle korunmuş bir alanda, binada, yani ÖSYM'nin Ankara'da yer alıyor. Orada hazırlanıyor. Efendime söyleyeyim. Yani gerçekten zorladı. Yani ben bu sınava girdim gerçekten yani inanılmaz zorladı. Yani bütün soruları yaptım gerçi. Ama süre olarak yani bana bu üç saat fazla geliyor yani Y D S'de. Çünkü sözel yani. Sözel yetenek gerektiren bir sınav yani. Sayısal bir işlem yapmıyorsun yani. Şimdi A L S'ye diyorsun, işlem yapıyor. Matematikte vakit kaybeden problemler, böyle çoklu sorular oluyor. iki üç böyle birbirinden bağımsız, birbirine ilişkili olmayan farklı sorular, değişik soru tarzları oluyor. Yani kısaca böyle yani. Efendime söyleyeyim. Yani açıkçası yani bu Y D S zorladı gerçekten. Yani otuz beş kırk arası bir şey bekliyorum ama yani yani çok da umutlu, çok da iyimser değilim yani bu sınavdan. Yani çok da iyi bir puan beklemiyorum. Yani ben açıkçası bu Türkçe, Türkçe, Türkçe bir cümle veriyor, onun İngilizcesini istiyor, İngilizce cümle veriyor, Türkçesini istiyor. O tarz soruları biraz daha iyiyim. Ama o kelime, zarf, isim falan, yani bu kelime bilgisi gerektiren soruları, onlarda biraz daha kötüyüm. Yani bu ÖSYM de zaten yayınladı bu temel kitapçığı. Yani o ilk beş soru yanlış benim. Zaten hakkımı da hayırlısı olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.